ACL Cup'ta günün ikinci maçı Veteranlar Ligi'nde NESA İnşaat Özözgür'e karşı mücadele veriyor. Maç başladı. Şimdi Akın kale vuruşunu kullanacak isim. Out'a gitti. Oğuz, Mustafa. Mustafa pas hatası yaptı Erdem'e. Erdem. Erdem'den Hüsamettin'e. Hüsamettin pasını verdi. Ömer'in vuruşu Akın çıkardı. Atak devam ediyor. Hüsamettin önünde kalmadı. Şimdi topu uzaklaştırdı Özgür. Özgür. Özgür arada pas atmak istedi. Erdem şut, top dışarıda. Maç hareketli başladı. Akın kale vuruşunu kullanacak isim. Akın ileri doğru, Erdem pası kesti. Şimdi Hüsamettin indirdi. Orada Oktay. Ömer baskı yaptı. Veysel. Mustafa Aktaş, top dışarıda. Taç. Mustafa. Mustafa ileri doğru gönderdi. Orada Alperen karşıladı. Atak devam ediyor. Özgür'ün vuruşu, top dışarıda, out. Özgür etkili geldi Nesa kalesine. Ataktan sonuç almadı şimdi Ömer. Geriye doğru Serdar'a. Serdar. Serdar. Oktay. Aktaş'a döndü. Aktaş geriye doğru Serdar'a. Serdar. Serdar'dan Berat'a. Berat. Berat, Hüsamettin. Berat. Orada Oktay, Oğuz baskı yaptı. Topu kaptı. Şimdi ileri doğru gönderdi ama Emre topu kapamadı. Taça gitti. Berat tacı kullanan isim. Berat şimdi Oktay'a doğru. Oktay. Oktay bıraktı. Orada aradan geçmedi top. Şimdi karşı atak şansı ileri doğru gönderdi. Serdar. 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 İçeri doğru gönderdi ama Mustafa vardı orada. Mustafa karşı atak şansı. Şimdi Veysel'e gördü. Veysel. Veysel orada Özgür. Özgür kontrol edemedi. Out. Emre vuruş ve top ağlarda. Emre çok güzel gördü. Yerden presi vurdu. Alperen bunu çıkaramadı. Özgür 1-0 öne geçiyor. Oyun tekrar hareketlendi şimdi Aktaş. Erdem. Erdem içeri doğru gönderdi ama Mustafa Oktay için çok hızlı bir hücum. Çok hızlı gitti top. Out. Berat içeri doğru gönderdi. Akın çıktı. Çift yumruklu uzaklaştırdı bu arada. Akın'a yapılan hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Özözgür Mermer. Akın'la.
Akın ileriye doğru gönderdi. Erdem karşıladı. Orada Hüsamettin. Hüsamettin şimdi Ömer'e doğru. Kaleci Akın açıyı kapattı. Geriye doğru Ömer. Ama Özgür araya girdi. Şimdi Oğuz'a kazandırdı. Oğuz. Oğuz'dan Emre'ye. Berat var karşısında. Emre. Emre pasını aktardı. Defanstaki son adam Serdar. Şimdi Berat'a gönderdi. Berat. Berat orada Emre baskı yaptı. Top Berat'tan çıktı. Emre taşı kullanacak isim. Emre, Özgür geldi. Oğuz geldi. Emre şimdi Özgür'e doğru gönderdi. Özgür kontrolü başarılı olmadı. Taç. Hüsamettin. Hüsamettin önünü boşaltmaya çalışıyor. Arkadaşlarının da alımına baktı şimdi. Orada Özgür baskı yapıyor geriye doğru. Mustafa Aktaş. Tersi Berat'a. Berat tek top oynamak istedi. Topu havalandırdı. Orada göklerden gelen bir cisim topun gitmesini engelledi bir yere. Özgür kaleye doğru gönderdi, out. Aktaş ileri doğru Erdem'e. Erdem. Erdem ara pası denedi ama Mustafa Oktay bu pası beklemiyordu. Taç atışını kullanacak şimdi Hüseyin. Özgür Mermer 1-0 önde. Emre'nin attığı golle. Şimdi Emre. Emre. Emre Mustafa Aktaş zamanında araya girdi Veysel'e gelmeden. Pası kesti şimdi Emre tekrardan. Emre. Oktay baskı yaptı. Geriye doğru riskli bir pas. Hüsamettin kesti. Hüsamettin karşısında Mustafa var. Hüsamettin içeri doğru gönderdi. Hüseyin kesti pası. Şimdi Veysel'e doğru. Veysel. Veysel. Açığa doğru açtı. Orada kontrol. Özgür. Alperen çıkardı bunu. Korner. Güzel bir pozisyon izledik. Alperen başarılıydı burada. Şimdi korner vuruşu kullanacak Emre. Emre sert orta. Orada çift yumrukla uzaklaştırdı Alperen. Taç. Özgür taç atışını kullandı şimdi Veysel'e. Orada Mustafa Aktaş vücudunu kullandı ve topu takımına kazandırdı. Aktaş şimdi Mustafa Oktay'a doğru, orada baskı yapıyor. Mustafa Aktay doğrudan kaleye. Kaleci Akın için kolay bir top oldu bu. Oğuz. Oğuz Emre'den döndü top. Şimdi Özgür Hüseyin'e kazandırdı. Hüseyin. Hüseyin içeri doğru doldurdu. Veysel göğsünü kontrol etti. Veysel. Aktaş'la mücadelesi. Veysel ve top ağlarda. Veysel'in golü farkı 2'ye çıkarıyor Özgür Mermer adına.
Oyun tekrar hareketlendi şimdi. Aktaş, Serdar, Erdem. Aktaş'a doğru. Aktaş kontrol etti. Aktaş. Top oyunda. Orada Mustafa vardı. Şimdi Veysel'e kazandırdı. Veysel Aktaş mücadelesi Özgür'e verdi. Özgür. Orada Ömer ayağını soktu. Şimdi Emre. Emre geriye doğru. Hüseyin ileri doğru gönderdi. Orada Veysel var. Veysel bıraktı. Orada Serdar'la Erdem anlaşamadı. Şimdi Emre'de kaldı top. Emre. Emre'den Oğuz'a. Oğuz. Oğuz'dan tekrardan Özgür'e. Özgür derinlemesine göndermek istedi ama araya Berat girdi. Atak devam ediyor. Şimdi Veysel. Veysel'den Emre'ye. Emre kaleye doğru gönderdi. Alperen için basit bir top oldu bu. Alperen şimdi degajını dikti Ömer. Hüsamettin. Ömer'e verdi. Ömer. Ömer ara pasını denedi ama kaleci Akın basit bir şekilde topu kontrol etti tekrardan. Veysel ileri doğru gönderdi. Özgür'de kaldı top. Özgür. Özgür ileriden bir vuruş. Mükemmel bir gol. Özgür mükemmel vurdu. Harikulade bir gol attı Özgür. Mustafa. Veysel. Tekrardan Mustafa ile oynadı. Özgür Mermer 3-0 yakaladı. İleri doğru Berat kesti pası. Şimdi hızlı hızlı hücum şansı Erdem. Erdem pasını verdi. Orada Ömer önüne alamadı. Şimdi Veysel. Veysel ileri doğru gönderdi. Orada Özgür var. Özgür. Desteğe gelen Emre'yi gördü. Orada kontrol edemedi. Hakem devam işaretini göster şimdi Mustafa Oktay. Geriye doğru gönderdi. Orada Berat. Berat'tan Erdem'e. Erdem orada Özgür baskı yaptı. Berat tek top oynadı Serdar'a. Serdar'dan Erdem'e. Erdem. Erdem ters tarafa doğru döndü Mustafa Aktaş'a. Mustafa Aktaş. Mustafa Aktaş arkadaşlarına baktı. Şimdi Alperen'e döndü. Alperen hemen bekletmeden Serdar'a verdi. Serdar. Serdar. Serdar bıraktı Erdem'e. Erdem tekrardan Serdar'a. Serdar tek top oynadı. Orada Mustafa araya girdi. Mustafa karşı atak şansı. Mustafa kaleye doğru gönderdi ama etkili bir şut olmadı. Out. Şut ve top ağlarda. Özgür farkı dörde çıkardı. Özgür Mermer adına ani gelişen atakta golü yazdı Özgür kendi takım adına. Aktaş. Erdem. Şimdi Hüsamettin orada fake attı geçti derken Mustafa zamanında araya girdi ve topu taça gönderdi. Nesa İnşaat atak yönüne göre sol kanattan taçı kullanacak. Orada Oktay gitti. Oktay şimdi kullandı Erdem'e doğru ama Emre pası kesiyor. Şimdi Berat ayak koydu. Geriden gelen Oğuz. Oğuz bıraktı. Berat ikinci müdahalesinde de başarı var. Taç.
Ömer orada kaybetti. Şimdi Veysel. Veysel. Veysel bıraktı Ahmet'e, Emre'ye. Emre rakibine çarptırdı ve taç. Taç atışını kullanacak şimdi, hemen kullanıldı. Emre Özgür'le oynadı. Özgür bıraktı Emre'ye. Emre orada Berat baskı yapıyor. Emre dışarı doğru gönderdi. Özgür. Özgür orada ikili sıkıştırma. Veysel'in vuruşu Alperen çıkardı. İkinci pozisyon. Top dışarıda. Hakeme bakıyorum. Evet, out atışını gösterdi bu arada. Emre yerde kaldı. Hüsamettin. Kaleci geçti. Hüsamettin. Hüsamettin mi top ağlarda? Hüsamettin vurdu. Top ağlara gönderdi. Farkı 3'e indirdi Nesa İnşaat. Hüsamettin'in attığı golle farkı 3'e düşürdü Nesa İnşaat. Oyun tekrar hareketlendi şimdi Özözgür Mermer 4-1 önde şu an. Hüseyin. Hüseyin'den Oğuz'a doğru. Oğuz top kontrol etti. Oğuz. Oğuz'dan Emre'ye. Emre. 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 Emre içeri doğru. Alperen iki hamle topu kontrol etti ve eliyle oyunu hemen başlattı. Şimdi Hüsamettin'e. Hüsamettin bıraktı Ömer'e. Ömer. Ömer'den Erdem'e. Erdem bıraktı Hüsamettin'e. Tekrar Erdem. Erdem. Erdem bıraktı. Ömer. Ömer içeri doğru doldurmak istedi. Erdem orada. Şimdi Emre kap topu. Emre karşı atak şansı. Emre. Emre bıraktı orada. Özgür. Berat araya girdi. Topu uzaklaştırdı Hüsamettin'e doğru. Hüsamettin orada. Şimdi Özgür. Özgür. Özgür topu çekti. Karşısında Erdem vardı. Oğuz geldi. Özgür'de top. Özgür bıraktı. Emre. Emre kazandı. Emre şut. Berat'tan döndü. Özgür, atak devam edecek. Özözgür Mermer adına. Özgür. Özgür içeri doğru. Erdem kesti pası. Şimdi karşı atak şansı. Serdar bıraktı. Orada Oktay. Oktay. Oktay bıraktı. Zamanında girdi araya. Veysel uzaklaştırdı topu, taç. Ömer. Ömer vurdu. Hüseyin'den döndü top. Dışarı gitti. Taç atışıyla oyun sürecek. Ömer. Tacı kullanan isim içeriye doğru gönderdi. Orada Serdar karşıladı. Oktay. Özgür'le mücadelesi. Özgür, Erdem kaptı topu. Erdem. Erdem'den şimdi Ömer'e. Ömer içeri doğru gönderdi. Oğuz'dan döndü. Orada Ömer kafasını çeldi. Emre'ye kazandırdı. Emre. Emre. Emre topun üstüne bastı. Emre geriye doğru gönderiyor. Şimdi orada Oğuz. Oğuz. Oğuz kaleye doğru gönderdi. Orada Alperen diziyle çıkardı. Şimdi Hüsamettin baskı yapan Veysel var. Hüsamettin son çizgide topu tam kontrol edemedi dediğim anda ilk yarının sonucu Nesa İnşaat 4, Özözgür 1. Evet, ikinci yarı başladı. Özözgür Mermer'in ilk yarıda 4-1'lik üstünlüğü vardı. Şimdi Emre.
Emre doğrudan kaleye gönderdi. Top dışarıda, out. Out atışıyla oyun sürdü hemen şimdi Berat. Berat. Erdem. Serdar orada kaptırdı. Şimdi karşı atak şansı Özgür. Özgür'ün vuruşu Alperen çıkardı. İkinci atak. Orada Özgür. Serdar'da kaldı. Ömer. Ömer geriye doğru Berat. Berat ileriye doğru gönderdi. Emre. Emre kaleye doğru gönderdi. Top dışarıda. Hüsamettin. Hüsamettin Akın çıktı ve topu kontrol etti. Hüsamettin kendi çabasıyla atmaya çalıştı ama Akın zamanında çıktı. Şimdi ileri doğru gönderdi. Mustafa Aktaş topu kesti. Berat da oynadı. Berat. Berat'tan Serdar'a. Serdar. Serdar ileriye doğru gönderdi şimdi. Mustafa Oktay şimdi Hüsamettin'e. Orada Hüseyin ayak koydu ve topu Oğuz'a kazandırdı. Oğuz. Oğuz şimdi ileriye doğru gönderdi. Orada Özgür var. Özgür. Özgür'den Özgür'e doğru ama orada kontrol başarılı olmadı. Out. NESA İnşaat etkili bir yerden serbest vuruş kullanacak. Evet, bu dakikalarda sis iyice çöktü. Maçın oynanan zeminle artık görüş açısı da biraz bu açıdan biraz zorlaşıyor. Erdem topun başında. Erdem kaleye doğru gönderdi. Veysel karşıladı. Atak devam ediyor Hüsamettin'le. Hüsamettin geriye doğru. Orada Berat. Berat'tan Ömer'e. Ömer. Ömer orada şimdi tekrar kazandı. Ömer geriye doğru gönderdi Alperen'e. Alperen. Alperen'den Mustafa Aktaş'a. Aktaş Hüsamettin'e gönderdi Hüsamettin. Hüsamettin orada topu kurtaramadı. Şimdi Özgür. Özgür'den Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa ileri doğru gönderdi. Aktaş kafasıyla karşıladı. Top doğrudan dışarı çıktı. Taç. Oğuz. Hüseyin. Emre. Emre orada Berat var. Berat kurtardı topu. Berat. Berat'tan Hüsamettin'e. Hüsamettin. Hüsamettin şimdi Mustafa Oktay'a gönderdi. Oktay. Oktay içeri doğru düşündü ama şimdi Aktaş geldi, kazandı topu, Oktay'a kazandırdı. Oktay içeri doğru. Şimdi Hüsamettin tekrar Oktay'la oynadı. Oktay topu kontrol etti. Orada Mustafa baskı yaptı. Mustafa Oktay mücadelesi. Kaleci Akın'a kadar geldi top. Akın kontrol etti, şimdi ileriye doğru gönderdi. Orada Erdem var. Erdem. Şimdi Ömer'e. Ömer bıraktı Serdar'a. Serdar. Serdar'dan orada Hüsamettin. Hüsamettin'e yapılan hareket faul. Serbest vuruş kullanacak. Tehlikeli bir yerden NESA İnşaat. Özgür Mermer'in 4-1 üstünlüğü devam ediyor maçta. Goller ilk yarıda geldi.
Topun başında Özgür var. Özür diliyorum, Hüsamettin var topun başında. Üçlü bir baraj kuruldu Özgür Mermer'de. Hüsamettin kaleye doğru barajdan döndü. Kaleci Alperen'e kadar geldi top. Alperen Berat'la oynadı. Berat. Berat ileri doğru gönderdi. Orada Hüseyin çıkardı. Şimdi Özgür'e. Özgür. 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 Özgür ve top ağlarda. Farkı 4'e çıkardı Özgür. Özgür Mermer adına. Hüsamettin orada Mustafa ve Özgür vardı. Oğuz top çıkmadan topu kontrol etti. Şimdi ileri doğru. Orada Ömer ayak koydu ve topu dışarı gönderdi. Taç. Taç atışını şimdi Emre kullanacak. Emre Oğuz'a bıraktı. Oğuz. Oğuz'dan Hüseyin'e. Hüseyin ileriye doğru gönderdi. Kaleci Alperen çift yumrukla uzaklaştırdı. Erdem. Orada baskı yapan Özgür vardı. Erdem'de kaldı. Erdem. Şimdi Hüsamettin'e baskı yapan Hüseyin vardı. Erdem içeri doğru çok etkili bir pas. Top direkten döndü. Oktay'ın vuruşunda top direkten döndü bu arada. Çarpışma var orada. Evet, kaleci Akın sakatlandı ve oyundan çıkıyor. Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Kaleye Hüseyin geçti bu dakikadan sonra. Özgür Mermer 5-1 önde. Oyun tekrar hareketlenecek. Hüseyin arkadaşlarına bakıyor. Tabi bu dakikadan sonra Özgür Mermer için sıkıntılı dakikalar başlayacak. Her ne kadar farklı önde olsalar da karşısındaki rakip geçen senenin son finalisti NESA İnşaat. Şimdi Oktay. Oktay. Oktay içeri doğru baktı. Orada Mustafa topu dışarı gönderdi. Taç. Taç atışıyla oyunu hemen sürdü. Hüsamettin. Geriye doğru Erdem. Erdem'in vuruşu Özgür'den döndü. Özgür, Oğuz, Erdem Erdem'in kafasıyla çevirmek istediği top dışarı çıktı. Out. Ömer. Ömer bıraktı Hüsamettin'e. Hüsamettin. Hüsamettin önünü boşaltmaya çalışıyor. Oktay geri doğru Ömer'in vuruşu. Top en son Mustafa'ya çarptı. Mustafa da top, özür diliyorum. Top da oradan dışarı çıktı. Out.
Hüseyin kale vuruşu kullanan isim. Hüseyin ileriye doğru gönderdi. Bir kaleciden diğer kaleciye giden bir top oldu bu. Alperen hemen oyunu başlattı. Orada Erdem. Erdem ileri doğru Özgür. Topu havalandırdı Hüsamettin. Yere doğru indirdi. Veysel karşıladı topu. Topun olduğu yerde Erdem var. İçeri doğru doldurdu. Orada Mustafa Özgür. Top dışarıda, korner. Korner vuruşu kullanacak şimdi Serdar. İçeriye doğru bir orta. Orada Özgür karşıladı. Özgür. Hızlı hücum şansı. Özgür. Özgür arkadaşlara baktı. Şimdi Emre'ye doğru döndü. Emre. Karşısında Berat var. Berat geldi, topu kaptı. Berat. Berat da şimdi Erden'e. Erden. Erdem içeri doğru çok güzel bir pas ama Serdar ayağını uzatamadı. Top dışarı çıktı, out. Serdar'ın attığı golle durum şimdi 5-2 oldu. Nesa İnşaat bakalım geri dönüş sağlayabilecek mi? Özgür Mermer sağda bu arada 7 kişi. Kaleci Akın sakatlandı ve oyun dışı kaldı. Serbest vuruş kullanacak şimdi Nesa İnşaat. Tehlikeli bir yerden Erden'le. Erdem. İkili bir baraj kuruldu. Özgür de katıldı bu baraja. 3 oldu. Erdem şimdi Ömer'e. Ömer'in vuruşu kontrpiyede kaldı Özgür. Topu ağlara gönderdi Ömer. Farkı 3'e düşürdü. Özür diliyorum, 2'ye düşürdü Nesa İnşaat. Oyun tekrar hareketlendi. Nesa İnşaat 3, Özgür Mermer 5. Mustafa orada iki Mustafa'nın mücadelesi. Mustafa Aktaş'ın yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Özgür. Tehlikeli bir yerden sol çaprazdan. Emre. Serbest vuruş kullanan isim. Emre. Emre kaleye doğru gönderdi. Barajdan döndü. Atak devam ediyor. Emre şut. Kaleci Alperen çıkardı bunu. Taca gönderdi. Emre. Emre şimdi Veysel sokuldu. Emre. Emre pasını aktardı. Özgür'le paslaşıyor. Emre. Emre orada Erdem baskı yaptı. Topu kazandı. Şimdi Berat'a gönderdi. Berat'tan Serdar'a. Serdar. Serdar ileri doğru gönderdi Hüsamettin'e. Hüsamettin. Hüsamettin. Hüsamettin dışarı doğru gönderdi. Orada Aktaş koşuyor. Aktaş yetişti topa. Aktaş şimdi Erdem'e verdi. Erdem. Erdem'den Aktaş'a. Aktaş.
Aktaş. Orada Özgür baskı yaptı. Veysel'e kazandırmak istedi. Aktaş ısrarı sürdürdü ve topu kazandı. Şimdi Serdar. Serdar. Hüsamettin'e. Hüsamettin orada Oğuz geldi. Ayak koydu ve topu kazandı. Oğuz. Oğuz orada Ömer baskı yaptı. Oğuz topu kaybetti. Şimdi Serdar Ömer'e. Ömer. Arkasında Oğuz var. Mustafa Aktaş'a. Mustafa Aktaş geriye doğru gönderdi. Berat. Berat'tan şimdi Ömer'e. Ömer. Ömer. Mustafa Aktaş. Mustafa Aktaş'tan Hüsamettin'e. Hüsamettin. Erdem kaleye doğru Özgür'den döndü. Atak devam ediyor. Erdem. Ömer topu kontrol edemedi. Top da oradan dışarı çıktı. Out. Veysel. Veysel. Erdem mücadelesi. Erdem vücudunu kullandı. Topun önüne geçti. Evet, Veysel'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruş. Hüsamettin hemen özür diliyorum, Berat hemen kullandı şimdi Oktay'a. Oktay. Oktay ara pasını gönderdi. Orada Özgür. Hüseyin uzaklaştırdı topu. Rakip sahaya doğru. Berat çıkmadan topu kontrol etti. Berat. Berat'tan Erdem'e. Erdem. Erdem'den Hüsamettin'e. Hüsamettin'den Erdem'e. Erdem. Şimdi Aktaş. Aktaş Serdar'ı gördü. Serdar içeriye doğru gönderdi. Oktay. Oktay Aktaş'la anlaşamadı. Özgür araya girdi. Özgür. Aktaş baskı yapıyor. Özgür'de kaldı top. Özgür geriye doğru Hüseyin'e. Hüseyin şimdi Özgür'e doğru gönderdi. Etkili bir pas. Özgür. Özgür şimdi Emre'yi gördü. Berat baskı yapıyor. Berat ayak koydu ve topu dışarı gönderdi. Korner. Korner vuruşunu kullanacak şimdi Emre ile. İçeri doğru yerden gönderdi. Orada Erdem'in bir dokunuşu var. Alper'in de şaşırttı. Şimdi Serdar Ömer'e oynadı. Ömer. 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 Orada Özgür'ün yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak. Kullanıldı bu arada. Hiç kimse beklemedi. Oğuz'da kaldı top. Oğuz. Geriye doğru Emre'ye. Ömer. Ömer baskı yaptı. Oğuz. İleriden vurdu. Özgür ayak koydu ama top dışarıda. Ömer. Arkasında Özgür var. Ömer geriye doğru Erdem'e. Erdem içeriye doğru gönderdi. Hüsamettin kaleye doğru, top dışarıda. Evet, maçın sonuna 4 dakika ekledi Ahsen Hoca.
4 dakika daha oynanacak. Hüseyin. Arkadaşlarına bakıyor şöyle. Hüseyin ileriye doğru gönderdi. Orada sadece Emre var. Emre topu çıkmadan kontrol etti. Oyunda tuttu ama attığı yerde rakibi vardı. Şimdi Berat çıkıyor. Berat. Berat'tan Ömer'e. Ömer şimdi Berat'a. Berat orada Özgür'e gitti. Özgür. Özgür. Özgür'den Özgür'e. Şimdi Veysel. Veysel. Veysel son çizgiye indi. Orada Berat baskı yaptı. Topu dışarı gönderdi. Korner. Korner vuruşunu kullanacak şimdi. Korneri kullanmaya giden oyuncu Emre. Artık maçta son 2 dakika diyebiliriz. İçeriye doğru bir orta. Orada Özgür'ün vuruşu. Top da oradan dışarı çıktı. Taç. Hemen kullanıldı Hüsamettin'e doğru. Hüsamettin kontrol etti. Hüsamettin. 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 Mustafa ile mücadelesi. Özgür ayak koydu ve topu dışarı gönderdi. Korner. Hemen kullanıldı Serdar'a. Serdar. Ömer'e. Orada Özgür topu kontrol etti. Şimdi Özgür topun üstüne bastı. Özgür kendisi çıkıyor. Özgür orada istediğini yapamadı. Top dışarı çıktı. Özgür ayak koydu. Orada savaşçılığını göster şimdi Oğuz ileriye doğru Emre'ye. Emre. Emre kaleye doğru baktı. Emre'nin vuruşu Alperen çıkardı. Berat uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Veysel'in vuruşu, top dışarıda, out. Alperen oyunu hemen başlatıyor ileriye doğru. Hüsamettin göğsünü yumuşattı Ömer'e. Ömer geriye doğru Erdem'e. Erdem. Erdem'den şimdi orada Oktay'a. Oğuz'un yaptığı hareket faul hemen kullanıldı. Aktaş. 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 Oğuz'un yaptığı hareket faul. Evet, Oğuz'a bir sarı kart çıkıyor. Yaptığı hareketten sonra. Özgür. Özgür. Evet. İlk pozisyonda faulü çaldı Aslan Hoca. Nesa İnşaat adına Nesa İnşaat kullanacak. Serbest vuruşu. Erdem. Erdem'den Oktay'a. Oktay. Oktay. Arkadaşlarına bakıyor şimdi Erdem'e. Erdem ileriden vuruş. Emre'den döndü. Top dışarı çıktı. Taç. Erdem hemen kullandı Ömer'e. Ömer. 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 Ömer kaleye doğru gönderdi. Mustafa çıkardı. Şimdi karşı atak şansı Emre. Emre kaleye doğru gönderdi. Orada Alperen kalesinde dikkatli ileri doğru gönderdi. Doldur boşaltlar başladı her iki takım içinde. Şimdi Veysel havalandırdı topu. Emre geldi. Orada Oktay, Aktaş, Oğuz.
Veysel. Şimdi Emre. Emre geriye doğru Veysel'e. Veysel pas hatasını yaptı. Hüsamettin aldı. Hüsamettin. Hüsamettin bıraktı. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada Hüseyin topu kontrol etti. Dediğim anda maçın sonucunu belirleyen düdüğü çalıyor. Ahsen Hoca. NESA İnşaat 3. Özözgür Mermer 5 maçın skoru. Evet, Özözgür Mermer'in başarılı kaptanı var karşımızda. Rahat bir maç çıkardınız ama Akın'ın sakatlanmasından sonra biraz bocaladığınız gibi oldu ama o skoru korumayabildiniz. Maç hakkındaki görüşleri alabilir miyim?
Evet, aslında çok rahattı. 5-1'i sağladık. Akın abi sakatlandı. Yedeğimiz yoktu bugün. O yüzden bir kişi eksik oynadık. İlerleyen zamanda Mustafa abi de sakatlandı. Hatta 6'ya düştük bir ara. Ama yine de maçı koparmayı kazandık, düşündük. Kazandık. Karşı takip de çok güzeldi. Çok iyi mücadele ettiler. Başarılar dilerim. Güzeldi. Böyle devam edeceğiz. Üst sıralara geri yükseleceğiz.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Eyvallah.